Arkadaşlar herkese mutlu pazarlar. Bu fıstığımız dün ilk yumurtasını attı. Şu an içeride baba var. Hani birazdan çıkarlarsa ya da video sonuna doğru gösteririm hani yumurtasını da. Çok güzel oldu. Yani hani bekliyorduk, bekliyorduk, bekliyorduk. Yani bu sultanlarımızdan gayet güzel bir şekilde ilk yumurtasını saldı arkadaşlar. Şimdi evimizin yeni konuğu güzel bir dişimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok çok güzel bir dişimiz. Hani bir ablamız kuşa bakamamış. Hani bakar mısın diye rica etti. Biz de onu kırmadık ve kuşumuzu teslim aldık. Hani diğer kuşlarım da sıkıntılıydı biliyorsunuz, İngilizler ve Rainbow altından gelen dişimiz gayet iyi oldu. Hani onlarla biraz bekleyeceğiz çünkü onların gagalar kararmaya başladı. İngilizler Rainbow altından gelen kuşumuzun. İnşallah e, onlardan yavru alamazsak bunu eşe atacağız. Bu arada yavrularımızdan bir tanesini sahiplendirdik. Diğeri şu an erkek olan kuşumuz. Arkadaşımız hani bu süre zarfında sıkıntı olur dedi. Hani bakamayabiliriz dedi. Hani biraz zaman geçsin, ondan sonra arkadaşımıza bu yavrumuzu göndereceğiz arkadaşlar. Kuşumuz da iyice uçmayı öğrendi bu arada. Bakın görün. Yeni gelen evimize dişimiz. Çok güzel bir dişi. Gördüğünüz gibi. Gelelim normal hani çiftlerimize. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Rainbow altından gelen dişimiz gaga iyice kararmaya başladı. Bunlardan da yakında yani yavru alırız. Dün bakmıştım gerçi, bir daha bakayım. Girmeler var yuvaya. Gördüğünüz gibi tüyler falan çoğalmış. İnşallah bu kuşumuzdan da, bu çiftimizden de yeni yavrular alırız. Biraz sanki arka sırt kısmı şiş gibi. İnşallah yani bu kuşumuzdan da yavrularımızı alırız. Gelelim alt tarafa. İngilizimizin hani çere bembeyazdı. Biliyorsunuz diğer videolarımızdan da.
Onunki de bayağı bir karardı. İnşallah bunlardan da güzel yavrular alacağız. Bu salma kafesi full yavrularla dolduracağım arkadaşlar. Hani çekilişlere ara verdiğimizi daha önceki videolarımda da söylemiştim. Bakalım iyice dolduralım yavrularla, ondan sonra bir şey yapacağız diye düşünüyorum. Bu güzellikler her zaman olduğu gibi birbirlerine yem kusmalar, işte ne bileyim ilgi alaka gayet güzel. Çok güzel anlaşıyorlar ama annemiz daha hazır değil. Yani inşallah bir an önce hazırlanır, o da kendini hazır hisseder. Bir önceki dört yumurta gibi olmasın da, hani bir önce dört tane yumurta yaptı sonra yatmadı ilk kuluçkası olduğu için. İnşallah bunlardan da güzel yavrularımızı alacağız renk renk. Çünkü bayağı bir değişik renklerde yavru çıkacağını ümit ediyorum. Çünkü şu mavi benim kendi yavrum. Anne ile babanın renkler muazzam. Bu kuşun akıbeti de hani albinolardan geliyor zaten. Bakalım nasıl renkler alacağız. Bunlar da yuvada tık yok. Gelelim boş kafese. Boş kafesin içerisinde beklediğimiz ve sabrettiğimiz Japonesimiz ve kendi annemiz olan, gördüğünüz gibi beşlediler. Yuvaya da beraber girip çıkıyorlar artık. İnşallah hani bunlardan güzel tepeli, mantolu, güzel kuşlar elde edeceğiz. Bakalım. Dediğim gibi salma kafesi full yavruyla dolduracağız. Yani aşağı yukarı ben bu kafesi yaptırırken, hani salma kafesi yirmi yirmi beş tane kuş alır diye yaptırmıştım. Zaten yirmi yirmi beş tane koymayız da buraya. Hani on beş tane falan koyarız. Geriye kalan kuşlarımızı da buraya koyarız bu kuş gittikten sonra. Yavrumuz gittikten sonra. Bakalım. İyice kanalımızdaki kuş sayısını fazlalaştıracağız. Bu arada anneyle baba, az önce anne buradaydı da baba içeride kuluçkada. İnşallah çıkar. Rahatsız da etmek istemiyorum. Hani şimdi çıkarken ayakları ayakları yumurtaya zarar verebilir. Yemleri daha yeni değiştirdim videoya başlamadan önce. Çedene, çekirdek, karışık muhabbet yemimiz, akabinde aktarımız ve vitaminli suyumuz artı elma. Kalamar kemiğimizi görüyorsunuz zaten.
İnşallah bu yavrumuz da bir an önce yeni sahibine ulaşır. Öbür kuşumuzu yolladık. Bakalım, çekilişler gayet iyi gidiyor ama sıkıntı şu. Hani bunu da yeri gelmişken paylaşayım sizlerle. Güzel bir aile kurmaya çalıştık. Güzel bir e, platform kurmaya çalıştık. Hani Türkiye'nin en büyük kanalı olmak için adım attık. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Yani e, çekiliş videolarımız bine yakın izleniyor. Normal videolarımız iki yüzde, iki yüz ellide kalıyor. Yani bir bu işe girerken hani YouTube'da bir kuşçu abimiz vardı. Yani ona danıştım, dedim böyle böyle, ben dedim hani yavrulara yetişemiyorum. Akrabalara verdim abi. Akrabalar hani artık alacak yer bulamadığım için, hani verecek yer bulamadığım için dedim. Hani böyle bir şey açayım diye düşünüyorum dedim. O da sağ olsun hani e, yolunu, yöntemini gösterdi ama sıkıntı şu. Çok güzel bir lafı vardı. Dedi ki bana, kardeşim çekilişi bin abonelerde ve katlarında yaparsan daha güzel olur dedi. Hani bazen diyorum ki adam haklıymış. Hani bazen de diyorum ki ya diyorum hani benim yöntemim güzel. Hani çünkü sevindirmek çok güzel bir duygu. Yani çıkan yavrularımızı sizlerle paylaşmak çok çok güzel bir duygu. Ama şöyle bir sıkıntı var. Hani o abimizin söylediği lafı söylüyorum. Aynen şu şekilde dedi. Kardeşim dedi, çekilişle gelen çekilişle gider dedi. Yani çok da doğru bir söz aslına bakarsanız. Şimdiye kadar on küsürü devirdi benim dağıttığım kuşlar. altı aylık kısa bir sürede. Hani gayet de güzel. Hani sponsorluklar dışında hani elimden geldiğince beş yüz altı yüz civarı abone toplayabildik. Güzel bir aile kurmaya çalıştık. Ama izlenmelerde sıkıntı var dediğim gibi. Hani birazcık daha ne bileyim, hani geçen çekiliş videosunun altına da yorum yapan bir arkadaş vardı. Çok da haklıydı. Abi dedi, biz dedi senin videolarını dedi hani o yüz iki yüz kişilik banttaki kişiler sürekli izliyoruz ama dedi çekiliş yapıldığında haklı olaraktan hani izlemeyen adam çekiliş başlığını görünce damlıyor abi dedi yani ve kuş ona çıkınca hani bize haksızlık olmuyor mu dedi. Doğru söylüyor yani. Biraz daha hani böyle yani izlemek istemiyorsan kuş için bu kanaldaysan yani benim açık fikrim, şahsi fikrim, Hani çıkmak isteyen arkadaşlar çıkabilir. Ama gerçekten kuş isteyip de kanalımızı, videolarımızı beğenen arkadaşlar var ise bu yüz elli iki yüzün dışında yani birazcık emeğe saygı babında izleyebilir arkadaşlar. Çünkü yani bir emek gösteriyoruz. Kimsenin, hiçbir kanalın yapmadığı gibi hani altı aylık kısa bir sürede millet gibi on binde bir veyahut da bin abonede bir, beş bin abonede bir kuş vermeyip de yani altı ay gibi kısa bir sürede on küsür tane kuş verdik. O yüzden dediğim gibi hani biraz daha arkadaşlar izlerse daha iyi olur. En azından bu fikri, bu tezi ortaya atan arkadaş yani haklılığı biraz olsun azalır diyorum. Yani ben de bu dertten yakınıyorum çünkü. Normal çekiliş videomuz bin bin beş yüz izleniyor. Öbür türlü hani diğer videolarımız yüz, iki yüz, iki yüz ellide kalıyor. Neyse, sıkıntı yok. Dediğim gibi sadece kuş için eğer bu kanalda olan arkadaşlar varsa hani onun yeri burası değil diyorum. O yüzden hani güzel bir aile kurduk. Bu ailede yer almak isteyen arkadaşlarımız, bizimle beraber kalmak isteyen arkadaşlarımız her zaman kendini gösteriyor. Bu arada hani lafı uzatıyorum da sultanları bekliyorum. Sultanlar daha... Ha, baba. Baba burada, şöyle hafiften bir açsak. Aa, annemiz kuluçkayı devralmış. O yüzden rahatsız etmeyelim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Umarım hani yakalarım yumurtayla boş olduğunda tekrar kanalımıza atarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.